Derslerimize başlıyoruz. Ee, umarım şu ana kadar diğer dersleri e, birkaç kere tekrar etmişsinizdir ve bir önce söylediğim videodaki gibi belki hepsini hop baştan bir turda dönmüşsünüzdür. Ee, doğru bir teknik olduktan sonra emin olun her şey çok daha hızlı fark edecek. Ee, kaldığımız yerden devam etmek üzere Pilates hareket hedefimi başlatıyorum ve sırt üstü değil oturma pozisyonunda bir önceki hareketten geçişiyle beraber başlamak üzere alacağız. Oturur pozisyonda spine stretch forward hareketiyle başlamıştık. Bunu anlatmıştım. Ben dizlerim zaten topuklarım kalkıyor ve topuklarımın kalkmaması önemli diye. Burada nefes verip <laughs> öne doğru yuvarlanıp uzadıktan sonra ayak bileklerimizden tuttuk ve karnımızı iyice içeriye doğru çekerek bacakları sürükleyerek aldık. Burada bacakları uzat ve on sayı bekleyerek devam edeceğiz. Şimdi ayaklar paralel bir pozisyonda değil ve çok açık değil. Bu bir yoga pozisyonu gibi düşünmeyin. Bu hareket bir gelişim hareketi. Bunun devamlılığı da var. Bacaklar turn out pozisyonda. Kürek kemiklerini geriye doğru çekin. Eğer burada durmuyorsanız lütfen zorlamayın. Dizlerinizi bükün ve yine aynı şekilde kürek kemiklerini çekip karnı da içeriye doğru çekerek burada on sayı bekleyerek başlıyoruz. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve tam kapattık. Elleri uzat ve burada bekle. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve burada yuvarlayarak yatacağız. Sırt üstü ve bacaklar yukarıda uzun. Ayaklar V şeklinde ve bacaklar yukarıda uzun. Eğer uzamıyorsa da neydi? Dizler bükülü kalacak. Önemli olan hareket süresince omuzlarınızın yerden kalkmıyor olmasına konsantre olun. Avuç içlerinizi yere doğru iyice yapıştırın ve kalçanızın da e, stabil kaldığından, yani hareket yaparken tabii ki biraz e, hareket edecek ama belinizin yerden kalkmıyor olması, yani karnınızı içeriye doğru çekiyor olmanız önemli. Buradan nefes aldık yan, aşağıdan bir daire yapıyor ve ortaya geri geliyorum. Bir D harfi gibi düşünün. Burası düz ve aşağıdan hop bir yuvarlak çiziyor gibi. sekiz çizmeyeceğiz. Al nefes yan, ver nefes ve daire ortaya gel. Bir bir taraftan bir diğer taraftan yapıyoruz. Al nefes ve ver. Al nefes ve ver. Al nefes ve ver.
Al nefes ve ver. Bir bir taraf bir diğer taraf olması şu yüzden önemli. E, iki tarafı eşit çalıştırabilmeniz için e, hangi taraftan başladığınızı unutmazsınız. E, sayıda biraz daha sayı sayarsak ve dairesel hareketlerde koordinasyonda birazcık karışabilir. Bu yüzden önemli. Ve bir taraftan ve bir diğer taraftan yapıyor olmamız. Bir de e, hareket süresince sağ ya da sol diye yön söylenmez. Çünkü hareket eden insan sağını solunu her zaman karıştırır. E, bu yüzden de sağ sol gibi e, komutlar hiçbir zaman vermememiz gerekiyor. Uzun nefes al ve ver. Al nefes ve ver. Al nefes ve ver. Sonar kez yapıyorum. Bu tarafta ve ortada bacakları uzatırken kalkıp tekrar oturma pozisyonuna geliyoruz. Ayaklar flex ve matle yine aynı genişlikte açık. Kollar uzun yanlardan. Bu bir testere hareketi. Sol. Buradan tek bir tarafa doğru döndüm. Bunun için de çok daha önceleri bir hatırlatma vermiştim. Bir bacak diğerinin önüne hiçbir zaman için geçmeyecek ki gerçekten o bir kaslarımız çalışabilsin diye. Vücudu çevirdik, kolu da. Bu kol, bu parmağım yere doğru dönüyor olacak ve sanki burada bir şeye bastırıyormuşsunuz gibi düşünün. Kalçamın kalkmıyor olması önemli. Bu küçük parmağımda bu ayak küçük parmağımı kesecek ve arkadaki eli tam görün öne. Üç nefeste. Uza, uza, uza ve gel ortaya. Bir püf noktası daha söylüyorum. Uza uza da bu uzamak değil. Bu bölge mümkün olduğu kadar sabit ve spine stretch forward'daki gibi öne doğru böyle bir şey sanki yayı büküyormuşsunuz gibi düşünün. Olduğu yerde böyle kıvrılmak değil. Ve ver, ver, ver ve al. Ver, ver, ver ve al. Ver, ver, ver ve al. Ver, ver, ver nefes. Al. Son, iki, üç ve gel ortaya. Bacakların arasını tam kapatın. Yuvarlanarak yatıyoruz geriye. Dizleri büküp basın ayakları ve nefes alıp burada kalçayı kaldırıp yukarıda bekleyin. Şimdi shoulder bridge için de yine bir püf noktam var. Tabii önce matte <laughs> kalmam gerekiyor.
Burada kalçayı kaldırdım. E, göğüs e, kemiğimle, yani buradaki sternum dediğimiz kemikle aslında e, burada en uçtaki kemiğin eşit bir hizada kalması gerekiyor. Yani bu bir shoulder bridge değil. İyice kaldırdığınızda oluyor. Ve ayak tabanlarınızı tam yere yapıştırın. Hiç hareket ettirmeden topukları kendinize doğru, yani kalçaya doğru böyle omuzlara hafif böyle bir bastırarak kuvvet uygulayın ki arka bacaklarınızı gerçekten daha çok hissedeceksiniz ve kalçayı iyice sıkın. Burada tek tek yuvarlayarak indirin bütün omurları. Nefes al ve kaldır kalçayı, iyice kalçayı sık. Topukları bastır, çek ve tek tek yuvarlayarak indirin bütün omurları. Nefes al ve hop kaldır yukarı. Ver nefes ve yuvarlayarak indir aşağıya. Nefes al ve kaldır. Ver nefes ve yuvarlayarak indirip aşağıya. Yüz üstü dönüyoruz. Swan. Tabii ki bugüne kadar egzersizlerimi takip eden herkes Swan'ı benden iyi biliyor ve yapıyor olabilir. Alnımız yerde kalacak burada. Ee, eller tam göğsünüzün yanında ve dirsekler tam tavana doğru bakıyor. Ee, ayakların arasının kapalı olması aslında en makbul ama belinizde herhangi bir ağrı olursa da neydi? Metle aynı genişlikte açıyor olacağız. Şimdi dirseklerin arasını arkaya doğru kapat ve kürek kemiklerini de geriye doğru iyice it. Bacaklar nasıl rahat ediyorsanız öyle kalacak. Ayakların dışını iyice yere doğru bastırın. Karnı iyice içeriye doğru çekin ve nefes alırken sanki göğsünüzden birisi çekiyormuş gibi yukarıya doğru kaldır ve in aşağıya. Karın da yerden kalkıyor olması gerekiyor. Şu iki kalça, bu kalça kemiğinin de havaya hafif kalkana kadar yukarıya. Avuç içlerini bastır, kürek kemiklerini it. Nefes al ve kaldır yukarı. Ver nefes ve indir aşağıya. Nefes al ve kaldır. Ver nefes ve indir. Al nefes ve kaldır. Ver nefes ve indir. Son nefes al ve ver, indir. Buradan hemen metimin arkasına doğru geçiyorum. El başımın altına gelecek. Aynı hizada bacakları hafif öne doğru koyuyorum. Diğer el yerde. Üstteki bacağı sanki birisi çekiyormuş gibi bacaklar uzun, el önde ve burada bekliyorum.
Şimdi üstteki bacak öne iki, arkaya iki tekme yapacak ama ve lakin iki topunuzun eşit olduğundan emin olun. Öyle olunca bu alttaki bel yerden otomatikman kalkmış oluyor. Bunu kontrol edin. Bu iki kalça kemiğim eşit. Hareketi büyük yapıyor olmanız önemli değil. Doğru pozisyonda kalıyor olmamız önemli. El önde, üstteki ayak turn out, küçük kaldır ve birisi çekiyormuş gibi buradan uzat. Nefes verirken öne. Ver, ver nefes, arkaya gitsin. Vücut öne düşmeyecek. Burada sabit kalırken arkaya. Arka, arka, öne. Ver, ver nefes, al, al. Ver, ver, al, al. Ver, ver, al, al. Ver, ver nefes, al, al. Son, iki ve tut bacağın üstünde. Parmak ucu tavana doğru dönsün. Ver nefes, kaldır, yukarı tut. İç bacağı iyice sıkarak indir aşağıya. Ver nefes ve kaldır. Al nefes ve indir. Ver nefes, kaldır. Al nefes ve indir. Son iki tane ve indir. Son bir tane ve indir, bekle. Burada daireler. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve tersi. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve dizi büküp ayağa basın öne. Ellere destek verin. Alttaki bacak kalkıyor yukarı. on, dokuz. Bunu iyice çekin ve eli içeriden geçirip gerçekten çektiğinize emin olun. Dizi de itin ki bacak iyice esnesin. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, daireler. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, tersi on. Behlül Toş dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki. Bu bacak havada duruyor. Eğer ayağınızı burada tutamıyorsanız bu dizi böyle düşürerek yapacaksınız hareketi. Üstteki bacağı da uzat. İkisi yukarıdayken ay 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 şu suratı sık sık sık. Yüz üstü dönüyorum. Eller alnımda ve bacaklar yukarıda. Aralarını hızlı hızlı açıp kapatıyoruz. Dizler yerden kalkacak. Uzun nefes al ki üç, dört, beş ver ki üç, dört, beş, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve indirin aşağıya. Eller göğsün yanında ve dönüyoruz öbür tarafa doğru. Ne yapıyorsun ya? Metin en arkasına doğru yatıyoruz. El başımızın arkasında, bacaklar önde. Tın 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 tın. Ay gel ya, sen de burada dur. Hı, aferin. Yat. Şimdi ben belini tutuyorum yere tutmak yerine. Bütün dengemi o sağlayacak. Üstteki ayak turn out, iki bacak eşit. Minicik kaldırıyorum ve öne iki tekmeyle başlıyor nefes. Ver, ver, al, al. Arkaya gittiğinde popoyu da muhakkak sıkmayı unutmayın. Ver, ver nefes, al, al. Ver, ver nefes, al, al. Ver, ver nefes, al, al, ver, ver, al, al. Son, iki ve tuttuk burada. Ver nefes, düz kaldır yukarı bacağı. Al nefes ve indir. Dokuz ve indir. Sekiz ve iç bacağı sıkarak indir. Yedi ve indir. Altı ve indir. Beş, dört, üç, iki, son ve burada daireler. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, tersi. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki. Bu dizi bük ve bas ayağı öne. Alttakini kaldır. on ve indir. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son ve tut yukarıda daireler. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve tersi. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve üstteki bacağı da uzattım ve indiriyorum aşağıya. Ay Behlül'ün uykusu gelmiş, bana masajlar yapıyor, bir şeyler yapıyor. Hop, hop, lastik top. Bundan başka oyun yok. Dizleri büküp basıyoruz ayakları. Bir teaser yapacağız.
Ay bu çocuk kardeşi yuvalandığından beri çok yalnız, bunalımda, depresyonda, bir tek Vaskuş kaldı onunla oyun oynayan bu evde. Bir de biraz mito. Burada ayaklarımızı bastık. Teaser prep. Ayakları iyice öne doğru basıyoruz. Tek bacak uzun. Burada bekle. Kollar uzun. Göğsü iyice aç karşıya doğru. Nefes al. Yuvarlanarak yatıyoruz geriye doğru. Dizler dümdüz. Ver nefes ve yuvarlanarak kalk. Yuvarlanarak yatıp kalkamadıysak ne yapıyoruz? Küçük. Nefes al, geriye doğru küçük yuvarlan. Ver nefes ve yuvarlanarak düzel. <laughs> Sivrisinek. Nefes al, geriye doğru yuvarlan. Ver nefes ve kalk. İlla ölecek. Ölmedi ama. Nefes al geride. Ver nefes ve kalk. Yapabiliyorsanız yuvarlanmaya devam. Al nefes geride. Ver nefes ve kalk. Al nefes geride. Ver nefes ve kalk. Son, al nefes geride. Ver nefes ve kalk, bekle. Öbürünü kaldır. Sonra diğerini bas ve yuvarlanarak yat. Ver nefes ve yuvarlanarak kalk. Lütfen zorlamayın. Al nefes geride. Toplam beş tane olacak. dört. Ver nefes kalk. Al nefes ve geride. üç. Ver nefes ve kalk. Al nefes ve geride. Ver nefes ve kalk. Al nefes ve geride. Son. Ver nefes ve kalk. Bekle. Öbürünü de yanına kaldır. Burada tut. İyice uzatmaya çalışın. Ellerden destek verebilirsiniz. Hafif bükülü kalabilir. Burada bekleyin ama ideal tabii ki uzun ve burada duruyor olmak. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve yavaşça yat geriye. Dırın dın dırın. Karın kasları tabii ki yandı. İdeali şimdi burada da aynı şekilde kalkıp iniyor olmak. Burada duracağız. Bacaklarını yukarıda tutup burada yuvarlanarak kalkacağız teaser pozisyonuna. Bir tane bile yapsak kârdır. Eğer olmuyorsa da burada duracağız. Küçük ellerle geriye ve küçük kalkıyor olacağız. Hazır mısınız? Bugün için toplamda dört tane yapacağız. Ondan sonra zaten e, sonra sonra biraz daha sayıyı muhakkak ki arttırırsınız. Bacaklar uzun. Başlıyoruz. Kollar da uzun. Bacakları birbirine doğru iyice sıkıştır. Ver nefes ve kalk tut.
Ver nefes ve kalk. Al nefes geride. İki tane daha. Ver nefes ve kalk. Al nefes geride. Son. Ve yat geriye. Yüz üstü dönüyoruz. Tekrar bir swan hareketine geldim. Bacaklar rahat. Karın kaslarım hemen esnesin diye yapıyorum. Burada bekle on sayı sadece. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve in aşağıya. Buradan yavaşça kalkın dört ayak üstüne. Bekleyin, birazcık stretch yapıyor olacağız. Bu arada eğer e, dört sayıda ya da beş sayıda uzun ve büyük teaser'da e, yetmediyse lütfen sayıyı arttırın. Ellerim önde uzun, el parmak uçlarım orada kalacak. Burada kalçayı hafif koymadan göğsümü bir yere doğru bastırıyorum. Baş karşıya doğru bakıyor ve bekle. Ve gel dört ayak üstüne. Burada dur. Ver nefes, başını dizler kalçayla aynı genişlikte kapalı. Başı kapat, karna doğru bak, sırtı iyice yuvarla. Nefes al ve dik dur. Ver nefes ve kapat. Al nefes ve dik dur. Ver nefes ve kapan. Al nefes ve dik dur. Son. Ver nefes ve kapan. Al nefes ve dik dur. Ayak parmak uçlarını tak yere. Aşağı bakan köpek pozisyonuna gel. Topukları yere doğru bas ve orada bekle. Uzun nefesler alıp ver. Ben mette kalmak için ayaklarımı çektim. Orada durun. Yavaşça ellerinizle ayaklarınıza doğru yürüyün. Başı aşağıya doğru rahat bırakın. Omuzlar rahat. Karnınıza doğru bakmaya devam edin. Karnı iyice içeriye doğru çekin. Sanki bu bir spine stretch forward gibi düşün. Nasıl öne doğru yuvarlıyorduk kendimizi. Böyle patates gibi bırakmak değil de karın kaslarını iyice sıkı tutun. İç bacakları iyice sıkın. Omuzlar sadece rahat. Tek tek yuvarlayarak düzeltin. Bütün omurları yukarıya doğru. En son baş kalkacak yukarı. Ve bugünkü e, Pilates serimizin de sonuna geldik. E, bir mat serisinin aslında başlangıç hareketlerinin son serisi var. Bir sonraki derste onları yapacağız. Daha işimiz bitti mi? Tabii ki bitmedi. Bu seriyi tamamen yapacağız. Sonra bu hareketlerin arasında geçişler olan bölümler var. Var da var. Siz var mısınız? Önemli olan o. Bugünkü dersimizin sonuna geldiğimize göre toplamda yüz kalori ile seri hayatımdan çıksın.
Ve bunu durduruyorum. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Geçmiş olsun hepimize. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Beni likelamayı sakın unutmayın. Sorunuz olursa da lütfen yazın. Bay bay.